Efendim merhabalar, Usta Tarifler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel mi güzel, lezzetli mi lezzetli, tam ölçüsü tam kıvamında Hatay'a özgü olan kabak tatlısı nasıl yapılır? Kabak tatlısı fırında değil de kirece bastırarak nasıl olur? Ama güzel mi güzel bir kabak tatlısı nasıl yapılır? Aşama aşama sizler için yapacağız. Sizler de yaptığınız zaman ne kadar güzel bir kabak tatlısı olduğuna şahit olacaksınız. Buyurun yapım aşamasına. Evet, Hatay'ın mutfağından olan kabak tatlısını yapabilmek için arkadaşlar bu şekilde güzel bir tane kabak aldık. Bunun çıtır çıtır olabilmesi için, lezzetli olabilmesi için ne yapacağız? Bunu kirece katmamız lazım. 24 saat boyunca kireçli suda beklemesi lazım. İlk baştaki işlem nedir arkadaşlar? Bu kabağımızı kenara alıyoruz. Şimdi şöyle bir küvetin içerisine 1,5 kilo sönmemiş olan kireç aldık. Bunu inşaat malzemesi satan yerlerde de alabilirsiniz. Bunun içerisine ne yapacağız şimdi? Suyla dolduracağız. Bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu kirecin üzerine güzel bir şekilde suyunu dolduruyoruz. Bir çırpma teli yardımıyla arkadaşlar hepsini ne yapıyoruz? Bu şekilde güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Maksat kirecin hepsi çözülsün yani. Eğer karıştırmasanız ne olur? Kireç çözülmez. Çünkü bu sönmemiş kireç olduğu için taşlanmış olan bölümleri de var içerisinde. Bunu güzel bir şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Bunu ne yapacağız? 2 saate yakın bir dinlenmesi lazım. 2 saat sonra hangi halde olduğunu hep beraber göreceğiz. Evet, kirecimizi suya kattık. Onun dinlenirken biz ne yapacağız? Bu arada almış olduğumuz kabağı güzel bir şekilde ortadan ikiye böleceğiz. Yavaş yavaş bunu ne yapacağız arkadaşlar?
Evet, şimdi bunların böyle ince ve yumuşak olan kısımları var. Bunları bir bıçak yardımıyla hem bu çekirdeklerini çıkardıktan sonra arkadaşlar bunun dış kabuğunu ne yapacağız? Soyacağız. Tabii elimizi kesmeden dikkatli bir şekilde yavaş yavaş böylece hepsinin dış kabuğunu ne yapacağız arkadaşlar? Bu şekilde bir bıçak yardımıyla bunu güzel bir şekilde böylece dış kabuğunu da soyduktan sonra sizden şunu rica ediyorum. Videoyu hızlandırmadan izlerseniz bunun püf noktalarını kaçırmamış olursunuz. Bazı arkadaşlar videoyu hızlandırarak dayanamıyor, sabırsız bir şekilde ilerliyor. O yüzden yorumlarda görüyoruz. Sizin yaptığınızla bizim yaptığımız niye aynı olmuyor? Sabırla izlerseniz, birebir yaparsanız aynısı olur. Çıtırlığını da kaybetmez. Bu şekilde yapacağız. Kabuklarını soyduk, çekirdeklerini de çıkardık. Şimdi sıra neye geldi arkadaşlar? Bunu doğrama şekline geldi. Bu şekilde aldığımız kabaklarımızı bakın şöyle uzunlamasına olacak şekilde yaparsak, yani sizin isteğinize bağlı. İsterseniz kare şeklinde de kesebilirsiniz. İsterseniz ince uzun da kesebilirsiniz. Sizin isteğinize bağlı. Bakın bu şekilde idealdir. Güzel oluyor bu şekilde. Hepsini bu şekilde ne yapacağız arkadaşlar? Doğrayacağız. Evet arkadaşlar, bunların hepsini ne yaptık? Güzel bir şekilde hepsini aynı boyda, aynı kıvamda doğradık. Şimdi diğer işlem nedir? Bunları bir çatal yardımıyla bakın şöyle hafiften çatalı böyle ne yapacağız? Delik açacağız. Hepsini bu şekilde ne yapacağız? Deleceğiz. Çünkü niye? Bu kireç içerisine girmesi için güzel oluyor. Sertlik kazanıyor. Bu şekilde hepsini ne yapacağız? Teker teker bu işlemden geçireceğiz. Evet, kabaklarımızı hepsini çatalla deldik. Şimdi sırada ne var? Bakalım bizim kirecimiz ne durumda? Bakın kirecin olup olmaması aslında bakın gördüğünüz gibi şöyle kaymak tutmuş ya. O kaymak tutmuşsa yeridir ama siz 1,5-2 saat boyunca o kireci durdurursanız en ideal kıvam o şekildedir. Sabırsız olup da şey yapmayın. Şimdi bizler öbür işleme geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar bir tane bu şekilde derin bir küvet alaraktan bizim elimizde şu anda bu plastik küvetimiz vardı. Yani derin olması iyidir. Doğramış olduğumuz kabaklarımızı şöyle dibine dizeceğiz hepsini. Güzel bir şekilde.
Hepsini içerisine ne yapacağız? Katacağız. Kabaklarımızın hepsini ne yaptık? Küvete yerleştirdik. Şimdi bunun içerisine ne yapacağız? Islatmış olduğumuz kireçli sudan yavaş yavaş alttaki kireci bozmadan bu katmış olduğumuz kabakların üzerine hepsini ne yapacağız? Yavaş bir şekilde dolduracağız. Evet, kireçli suyumuzu üzerine taşacak kadar döktük arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine ne yapacağız? Bir iki tane tabak katacağız ki ağırlık olsun, o havada kalmasın. Böylece ne yapacak? O dibe girecek. Bunu ne yapacağız arkadaşlar? Bir 24 saat boyunca bu kireçli suyun içerisine bekleteceğiz. O sert olacak. Çıtır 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 olacak. Bakın öbür kireçli dibindeki tortu biz dökmedik. İçinde kaldı. O bizim işimize yaramıyor artık. Bizim için önemli olan ne? Üzerindeki o berrak olan suyuydu. O berrak olan suyla ne yaptık? Kabaklarımızın üzerine doldurduk. Şimdi 24 saat boyunca bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Kabaklarımızı kirece bastırdık. Şu anda tam 24 saat geçti. Bakın gördüğünüz gibi şu anda 24 saat geçti. Bunlar güzel bir sertlik oluştu. Tam kıvamında oldu. Şimdi bunları ne yapacağız? Bu kireçli suyu süzeceğiz. Bir iki suyla ne yapacağız? Kirecinden arındırmak için yıkayacağız normal sudan. Evet, kireçli suyunu ne yapacağız arkadaşlar? Güzel bir şekilde. Evet, süzgece döktük. Şimdi bu kireçli suyundan arındırmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Temiz suyla bir 4-5 sefer güzel bir şekilde yıkıyoruz. Eğer yıkamazsak kireç suları içerisinde kalabilir. Sorun olabilir yani. O yüzden temizlemek daha iyidir. Bu şekilde 2-3 suyla devam edeceğiz yıkamasını. Evet arkadaşlar, kabaklarımızı darttık. Toplamda 2 kilo çıktı. Bu 2 kiloyu da ne yaptık? Güzel bir tencereye kattık. Şimdi bu tencere çünkü şekerini de ölçeceğimiz için tartı çok önemli. Evet. Bütün kabaklarımızı tencereye yerleştirdik arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine bir miktar su çekeceğiz. Suyun miktarı nasıl olacak? Bu kabakların üzeri taşması lazım.
Bakın bu şekilde taşması lazım. Bunun içerisine arkadaşlar şöyle 3 tane karanfil. Bakın burada 3 tane karanfil atıyoruz. Bir tane limonun kabuğunun rendesi, az bir şey, böyle fazla da değil arkadaşlar. Çok az bir şey. Maksat hem aroma hem de renk versin diye. Bu kadar yeter. Şimdi bunun içerisine şekerini ilave edeceğiz. Ondan sonra bunu ne yapacağız arkadaşlar? Ateşin üzerine vereceğiz ve kaynamasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, tenceremizi ocağa kattık. Şimdi ne yapacağız? Kaynaması için bekleyeceğiz. Evet, kabaklarımız kaynıyor arkadaşlar. Bu kabaklar kaynamaya başladıktan sonra üzerinde hafiften böyle bir köpük oluşur arkadaşlar. Bu kötü olan köpüğü ne yapıyoruz? Bu şekilde atıyoruz. Bunun püf noktalarından bir tanesi de arkadaşlar, kaynamaya başladıktan sonra limon falan sıkmıyoruz. Bakın biz limon kabuğu kattık ama limon sıkmıyoruz. İçerisine şöyle bir çay kaşığı limon tuzu içine katıyoruz. Ondan sonra bunun üzerine de bu şekilde ne yapıyoruz? Bir tane tabak kattık üzerine. Maksat fazla dışarı çıkmasın. Ondan sonra kapağını kapatıyoruz. Kendi halinde yavaş yavaş pişecek. Evet, kaynamaya devam ediyor arkadaşlar. 2 saatten beridir kaynıyor. Bu ne olacak? Daha devam edecek. Evet arkadaşlar, tam 3 saat kısık ateşte pişti. Şimdi bakalım ne durumda. Bunun tabağını da kaldıralım. Bakın, gördüğünüz gibi şu anda bunun altını kapatacağız. Kapatır kapatmaz da servis yapmayacağız. Bu 3 saat falan boyunca ne yapacak? Aynı şekilde kendi suyunda aynı çay demler gibi demlenmesi lazım. Bunun altını kapattık. Şimdi 3 saat sonra ne aşamada olduğunu hep beraber izleyeceğiz ve servis yapacağız. Evet arkadaşlar, tenceremizde kabaklarımız dinlendi. Adeta dem çekti, yani aynı çay gibi demledik bunu. Bunu Diyebilirim size bir 10 saatten beridir ağzı kapalı bir şekilde kendi suyunda demlendirdim. Bakın şu şekilde oldu. Şöyle yakın çekim yapayım. Gerçekten hepsinin suyunu çekti. Kıtır kıtır böyle, sert böyle. Çok güzel bir hal aldı. Sizler de yaptığınız zaman ne kadar güzel ve mükemmel olduğunu göreceksiniz. Şeker olayını ben size söylememiştim. Şekeri biz 2 kiloya 2,5 kilo şeker kattım ben. Bu tam ideal bir ölçü. Kimisi birebir katıyor ama 2 kiloya 1,5, 2,5 kilo kattım. Yani 1 kiloya 1,250 yeterli yani. Umarım siz de yaptığınız zaman güzel olacak. Siz de bu şekilde yaparsanız güzel olacağını eminim yani. Yani demlendirirseniz yani söndürür söndürmez çıkarmayın. Suyunda bırakın. Kendi suyunu çekiyor sonradan. Şimdi ben tabağa katacağım. Nasıl kıtır olduğunu siz de göreceksiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde servis tabağına aldık. Gerçekten müthiş bir görüntüsü var. Kıtırlığı olarak, rengi olarak tam kıvamında. Bu şekilde ceviz katıyoruz üzerine az bir şey. Bir de üzerine de çok az bir şey de tahin katıyoruz arkadaşlar. Tahin sevenler için güzel oluyor. Bu şimdi bakın sertlik olarak 10 numara. İçi de dolu dolu gördüğünüz gibi. Yani bakın kıtır kıtır böyle kesiliyor. Sizler yaptığınız zaman pişman olmayacaksınız. Kabaklarımız ceviz ile tahinle buluştu. Çok güzel. Bu şekilde de arkadaşlar tabağa kattık. Bakın yakından da çekiyor. Çok güzel bir görüntüsü var. Çok güzel bir lezzeti var. O aroması, o tadı kesinlikle kabak tadı gelmiyor arkadaşlar. Yani sizler denediğiniz zaman ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Bakın gördüğünüz gibi çıtır çıtır böyle. Ceviz ile tahinle denediğinizde mükemmel bir sonuç veriyor. Dediğimiz gibi 2 kilo kabağa 2,5 kilo toz şeker kattık. Ölçüsü çok güzel ayarında oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar siz de kendinize göre bir tane kabak katarsanız bu yaptıklarınızı dolapta muhafaza ederseniz dolapta bir 3 aya 4 aya kadar da hiçbir şey olmuyor. Bunları afiyetle misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Yani dayanma gücü çok yüksek bunun.
Arkadaşlar, umarım yapmış olduğumuz tatlıyı beğenmişsinizdir. Sizden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olun. Kanalımızı paylaşırsanız bize büyük destekler vermiş olursunuz. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.